Arkadaşlar merhabalar. Bugün karpuza kavunumu tanıtacağım. Bunları ben kendi tohumla ektim. Bazıları karpuz yediğimde karpuz tohumlarıyla ektim. Bazılarıyla fideyle ektim. Şöyle size göstereyim. İlk başta. İlk, birincisi şu küçük karpuzumuz. Gördüğünüz gibi küçücük olmuş. Yani siz küçücük yemişsiniz. Bak. Şunu gördünüz mü? Şu çok büyük. Bir de nerede vardı? Gördünüz mü? Bir tane büyük var. Çıkalım. Bir tane de şurada olmuş. Güzel olmuş. Bir tane de küçük karpuzumuz. Burada. Birisi de birisi de şu şu. Şu olmuş. Bir de size burada olmamış. Olacak yakında. Şurada bir tane. Şöyle kavunumuza geçtik. Kavun var mı? Şurada küçüğü görüyor musunuz? Bak şurada küçük. Küçük. Çok küçücük. Gördüğünüz gibi küçük bir tane kavun. Bir de şurada bu çıkmış. Bu büyüğü çıkmış. Bir de aa, şurada var. Şurada bir tane. Dur. Bunlar benim fidelerim. Çok güzel. Şu karpuz kavun. Ve şu öldükten sonra canlandı. Bir de şu büyük oldu. Olacak neredeyse. Ve buraya burada buraya ektik. Ve herkese görüşürüz. Bay bay.